Toplum kuruluşlarımızın değerli başkanları, orman kooperatiflerimizin başkanları,
Doğaya ve insanlığa saygılı organik tarım anlayışını benimsediğimiz arazimizde 17 bin gemlik zeytin ağacının yanı sıra kesilmekten kurtardığımız yüzlerce yaşlı dilmit ve memecik zeytin ağacı, ayrıca tozlama için kullandığımız doma, kalamata, kiraz, taş arası, delice zeytin ağaçlarımız bulunuyor. Düzenli ve bakımlı, sulanabilen Türkiye'nin en büyük tek bahçelerinden biri olan 590 dönümlük zeytinliğimizin genç fidanlarının ilk hasatından ürettiğimiz zeytinyağı ile Granpa Bankası'nı kurduk. İlk yıl kazandığımız uluslararası ödülleriyle dünyanın en iyi zeytinyağlarının yayınlandığı Evo World Ranking 2019 listesinde Granpa ile yer aldık. New York, Anatolian, Japonya, İtalya, Londra, Kanada, Berlin, Arjantin, Terra Olive başta olmak üzere her yıl uluslararası yarışmalardan aldığımız ödüllerin bizi en çok gururlandıranı 2022 Terra Olive yarışmasında 650 uluslararası marka arasından Best International Raul Castellani ile dünya birinciliğini Türkiye'ye getiren ilk Türk markamız oldu.
Granpa yine bu yıl 2024 Fleurs Olay listesine giren 5 Türk markasından biridir.
Artık Kavaklıdere tarımda da kendinden, isminden söz ettirmeye başladı. Bunların tabii en önemli katkı sağlayanlardan bir tanesi de bölgemizdeki zeytin üreticilerimiz.
Onun desteğiyle doğru üretim teknikleriyle zeytinin fabrikaya doğru ulaştırılması, doğru zamanda sıkılması ortaya bir başarı çıkıyor. Bu yarışma bize Muğla'da 4 yıl geride kaldı. 2020'nin Şubat ayında başlatmıştık. 59 markamızın üzerine sadece bu yarışma süresi boyunca 39 tane yeni Muğlalı üreticimiz marka üretti arkadaşlar. Bu bir işte hedefe doğru ilerliyoruz.
Tabii tarım üretim demektir. Bizler ülke olarak daha müreffeh bir Türkiye hayaline erişebilmek için üretmek zorundayız. Tabii üretim tarımla, sanayiyle ve hizmet sektörüyle olur. Biz öncelikle tarım sektöründe kendi kendine yeten bir ülke olmak durumundayız. İnşallah bu firmamızın bu zeytin çiftliği diğer üreticilerimize de örnek olur ve daha fazla üretim elde edebiliriz inşallah.
Alacağız birer kasayla kızlar ve erkekler ellerine verilecek kavanozlara bir şarkı başlatacağız. Her çocuğumuz bir tokat ve bir tahtasını, bir kavanozunu yanına alsın. Bakıyorum.